Kitaplarımızı imzalamaya geçeceğiz. Hanımefendi buyurun.
Evet, teşekkür ederim değerli hocam.
Buyurun efendim.
Değerli başkanımız ve sevgili konuklar, hepinize öncelikle hoş geldiniz der, saygı ve selamlarımızı sunarız. Bugün aranızda çok değerli, çok güzel bir paneli gerçekleştirmek üzere bulunmaktayız. Konusu çok derin, mübadele çünkü. Öncelikle sizlere mübadelenin detaylı bir tanımını yapmak isterim. Hemen ardından ise mübadelenin ve mübadelede yaşananların duygusal boyutunu ruhlarımızda hissetmeye çalışacağız. O halde mübadeleyi tanımlayalım. Mübadele nedir? Türk Dil Kurumu'na göre mübadele yer değiştirilmiş, değiş tokuş edilmiş anlamlarına gelmektedir. İfade bu şekilde olmakta. Peki sadece bu kadar mıdır? Hayır. Bunun insan ruhuna, insan duygularına, insana hissettirdikleri bambaşkadır. Bundan 102 yıl önce Lozan Konferansı'nda ilk kez mübadeleden bahsedilmiş ve bu durumun mimarı da bir bilim adamı ve maceraperest olan Doktor Fridtjof Nansen olmuştur. Aradan 2 ay sonra ise tarihler 30 Ocak 1923'ü gösterdiğinde mübadele anlaşması imzalanmış ve Türkiye'deki Rum Ortodokslar ile Yunanistan'daki Müslümanlar arasında karşılıklı olarak yer değiştirilmesine karar verilmiştir. Bu sözleşmeye istisna olarak İstanbul Rumları ve Batı Trakya Müslümanlarının yerlerinde kalmaları uygun görülmüştür. Yine daha sonrasında bu istisnalara Gökçeada ve Bozcaada Rumları da dahil edilecektir. Fark ettiyseniz burada mübadele edilecek olan halkların dili veya ırkı değil, dini esas alınmıştır. Örneğin Rum denilenlerin içinde Türkçeden başka hiçbir dil bilmeyen Türk insanlarımız ile yine aynı şekilde Türk Ortodoks Hristiyanları ile Yunanistan'dan gelen Müslümanlar arasında da hiç Türkçe bilmeyen insanlarımız vardı. Ancak bir de mübadele tanımlamasının yanı sıra mübadil kelimesine de değinmek isterim. Mübadil kimdir? Buna açıklık getirelim. Bununla ilgili çoğu zaman gittiğimiz panellerimizde karmaşa yaşayan vatandaşlarımızla, halkımızla bir arada oluyoruz. Örneğin biz de Bulgaristan'dan geldik, biz de mübadiliz diyebiliyorlar. Ancak bu doğru değildir. Mübadil demek sadece ve sadece mübadele anlaşması karşılığında gelmiş olan insanlarımızdır.
Örneğin daha öncesinde Balkanlardan veya Kafkaslardan gelen Müslümanlar gibi onlara muhacir denilmemiştir. Onlara mübadil denilmiştir. Yine onlar gibi aynı şekilde Yunanistan'a giden Rumlara da Yunanca'da muhacir anlamına gelen maciris kelimesi yerine antalaksimos denilmiştir. Yani mübadil. Mübadele ile yaşadıkları yerlerden ayrılan mübadiller yeni yurtlarında çok büyük sıkıntılar yaşamışlardır. Örneğin mübadele ile gelen Türkler, vatandaşlar Anadolu'daki Rumların evlerine, topraklarına yerleşebileceklerdi. Anlaşma bu şekildeydi. Ancak geldiklerinde gördüler ki çoğunun yerinde harabeler bulunmaktaydı. Yıkılmış evler ya da yakılmış evler veya işgale uğramış evler. Bu büyük göç, yani mübadele, büyük sorun ve sıkıntılarla tam 1930 yılına kadar devam etmiştir. Bakınız 30 Ocak 1923'ten söz ettik. 1930 yılına kadar yaklaşık 20 yıla yakın bir süreden söz etmekteyiz. 20 yıla yakın bir süre Türk ve Yunan ekonomisinde çok ağır krizlere yol açmıştır. Elbette mübadelenin sıkıntıları sadece yerleşme, iskan veya ekonomiden ibaret değildi. Bir de o bedbaht yolculuk vardı. Şimdi sizlere mübadele yolculuğuna dair olarak hazırlamış olduğum sunumu göstermek isterim. Dosttular, arkadaştılar, komşu ve kardeştiler. Bir el bir gün onları birbirinden sonsuza dek ayırdı. Bugün, bu akşam evlerinize döndüğünüz zaman balkonlarınıza veya pencerelerinize çıkın. Yandaki komşularınıza bakın. Bir gün onların olmadığını düşünün. Eşyalarınızı bile alamadan o evden çıkmak zorunda kaldığınızı düşünün. Vatanınızdan koptuğunuzu, en sevgili dostlarınızdan ayrıldığınızı düşünün.
Gemiler içinde açlık, yokluk, bin bir türlü eziyet. Hayvanlarını kapalı olan kısımlara almışlardı. Doğru ya, onlar gittikleri yerde çok lazım olacaktı. Geçim kaynaklarıydı. Kendileri ise güvertenin açık olan kısmında, soğukta, yağmurda ve karda, çocuklarla, yaşlılarla bir arada bulunmaktaydı. Pek çok ölümler yaşandı. Bebek ölümleri, çocuk ölümleri, yaşlıların ölümleri. Ve onlara ne yaptılar biliyor musunuz? Dini vecibeleri hızlı bir şekilde yerine getirerek denize attılar. Araftaydılar. Gemi artık Yunanistan'dan kalkmıştı. Ancak Türkiye'ye henüz ayak basmamıştı. Araftaydılar. Vardıklarında da henüz sorunlar sona ermedi. Bu defa karantinaya alındılar. Karantinada da ölenler oldu. İskan edilmeleri planlanan yerlere götürüldüklerinde birçoğu orada umduklarını bulamadı. Harabe olmuş evler veya işgal edilmiş evler. Aylarca çadırlarda yaşadılar. Dünya basınında yapmış olduğum araştırmalar ilginç veriler söylemekteydi. Özellikle sayısal veriler. İngiltere basını mübadillerin 820 bin kişi olduğunu söyler. Amerika Birleşik Devletleri 890 bin. Rus basını İzvestiya gazetesinde 860 bin der. Peki gerçekte ne kadar? Mübadele tamamen sona erdiğinde aradan 20 yıla yakın Bir aşkın süre geçtiğinde esas veriler ortaya çıkmıştı ve gerçek sandığımızdan çok acıydı. 1,5 milyon insan. Mübadele yaşandı, imzalandı. Ancak akıllarda hep bir soru kaldı. Mübadele sıla mıydı yoksa vuslat mı? Bu soru hiçbir zaman yanıt bulmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli hocam.
Efendim çok teşekkür ederiz. Hakikaten mübadele çok dokunaklı, gerçekten travmatik ve gerçekten anımsandığı zaman milletimiz adına bakıldığında insanlarımız bunu mu yaşamış diyebileceğimiz, ailelerimiz, aile büyüklerimiz söz konusu olduğunda büyüklerimiz neler yaşamış diye hayıflanacağımız bir olay. Ama hakikaten de mübadele denilince ülkemizde tabii bu tür yayınlar, mübadeleyi anlatan yayınlar yeni sayılabilir. İlk ben zaten bu konuda çalışmalara başladım. 1986 yılından itibaren yaklaşık 40 yıla yakın bir süre mübadele üzerine çalışmalar yaptım. Yabancı dilde, yerli, yani kendi dilimizde yayınlar yaptım ve hakikaten arkadaşımızın da söylediği gibi gittiğimiz ortamlarda mübadele konusunda halen kafa karışıklıkları olduğunu biliyoruz. O nedenle ben son kitabımın adını affedersiniz siz de mübadil misiniz diye koydum. Mübadele ve Mübadillik adlı kitabımın alt başlığı affedersiniz siz de mübadil misiniz? Çünkü her Yunanistan'dan gelen göçmen ya da göçle Yunanistan'dan gelen kişi mübadil değil. Ya da Balkanların başka coğrafyalarından gelen insanların da mübadiller olduğunu düşünenler var. Bu böyle değil. Mübadil kim? Mübadil Türk-Yunan Savaşı, yani 1919'la 1922 yılının sonuna kadar süren Türk-Yunan Savaşı sonunda bulunduğu ülkeyi, yani Yunanistan'ı terk eden, Türkiye'ye gelen ve Türkiye'yi terk edip de Yunanistan'a giden grupları anlatır. Ama onun da istisnaları var. Birazdan bunun ne olduğunu ele alacağım, anlatacağım. Yani karşılıklı olarak göç ettirilmiştir insanlar bir anlaşmaya dayanarak.
Bu süre içerisinde gerek bu mübadele anlaşması imzalanırken kendi imkanlarıyla gelen, gerek devletlerin imzaladığı anlaşma uyarınca devletlerin kendi gemileriyle getirdiği insanları kapsar mübadele. Ama bir de mübadele bir alan sınırlar, alan çizer. O alan içerisinde olmak koşuluyla ta Balkan Savaşları'ndan sonra gelen bütün insanlar mübadele hukuku kapsamına alınmıştır. Fiilen yani.